Sen beni vurma. Eğer katil
Merhaba. Şimdi oyunumuzu size çok kısa bir şekilde anlatacağım. Lütfen iyi dinleyin. Oyunumuz sekiz kişilik bir oyun. Oyun başında insanlara rastgele kartlar dağıtılıyor. üç tür kartımız var. Katil, dedektif, üç ise sivil kartı. Oyunumuz bu kartlara göre şekilleniyor. Rollerimizin amacı şu şekilde. Katil kartı iki kişiye veriliyor ve bu iki kişi birbiri dışında herkesi öldürmeye çalışıyor. Dedektif kartı bir tane. Dedektifin amacı ise katillerin kim olduğunu bulmak ve bunu diğer sivillere duyurmak. Oyunun zor kısmı ise katillerin kim olduğu diğer oyuncuların hiçbiri için belli değil. Sadece katillerimiz birbirinin kim olduğunu biliyor. Böylelikle siviller dedektif haricinde kimseye güvenemiyorlar. Şimdi oyunumuz başlıyor. Kartlar dağıtıyor. İki katil kimse görmeden birbirine bakıyor. Sonra herkes kafasını kaldırıyor ve dedektif kartını alan kişi dedektif olduğunu herkese söylüyor. Dedektifimiz herkesin nereye gitmesi gerektiğini söylüyor ve oyunu o yönetiyor. Bu turda katillerimiz Enes ve Atakan. Birbirleri dışında oyundaki herkesi tek tek öldürmeye çalışacaklar. Ve son olarak oyunda yalan söylemek serbest. Yani katiller kendilerini korumak için iftira atabilirler. Oyunumuz başlasın.
Baturay Fatih. Gidin baba.
Neredesin?
Siktirin gidin lan. Fatih öldü bak.
Atakan'la Enes gitsin.
Okey. Nereye?
Mami'yle Bilal gitsin. Enes beni katil olmadığına
Sen de?
Burada mıyız?
Devam et. Sivil misin gerçekten?
Evet.
Tamam, ikimiz o zaman hiç çıkmıyoruz, tamam mı?
Tamam. Çatışma bitmesini mi bekleyeceğiz?
Bak gerçekten beni vurma. Eğer katilsen söyle.
Vallahi değilim ya.
Biraz uzasın oyun.
Değilim.
Yemin et.
Vallahi.
Göster kağıdı.
Sen niye hiç şey yapmıyorsun?
Göster kağıdını.
Enes buraları görecek video editlerken.
Yok.
Bence ikimiz yapayalnız yaşam alanımıza devam edelim.
Hayır.
Tamam, öbür tarafın e, şeyinde saklanıyorum, deposunda alt tarafta Baturay'la beraber. Tamam.
Tek dolaşırsak direkt sıkarlar. İki kişi ayrıldık ya.
O zaman birbirimizden şüpheli bir şekilde ilerleyelim.
Ay aynen birbirinizden şüphelenin.
Ben senden şüpheleniyorum, sen benden şüpheleniyorsun.
Tamam öyle.
Tamam.
Bu şekilde gideceğiz bak.
Aynen.
Eğer arkası dönük öldürmek için pozisyon varsa sana böyle işaret vereceğim.
Tamam. Sen ben sana şey yapacağım, hareket edeceğim. Ama şuradan gidelim.
Neredesiniz? Okey. Baturay ses ver.
Katil Enes olabilir. Şu an yanımda ama iddia etmeye çalışıyor. Ne bileyim.
Atakan'a silah doğrultuyorum. İçinden geçebilirim her an. Ölürsem Atakan yüzde yüz katil, haberiniz olsun.
Ene, Enes'le beraber olan kimse katil ikisi bence.
Sarp ses ver. Bu- burada bok torbaları var. Sarp ses ver. Sa-
Katil Bilal arkadaşlar.
Sarp ses ver. Sarp'la kim gittiyse o katil. Sarp'la kim gitti?
Sen arka tarafı kolla, ben ön tarafı kollayayım. Enes arkadan gelebilirler. Aa, gel. Gel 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 gel.
Gel gel gel. Gel gel.
Ortada kim var?
Gel gel.
Gel.
Siviliz sivil. Gel gel, tamam kanıtladık oğlum gel. Arkadaşlar katili biliyorum, gelin valla. Şimdi gelecek, onlardan bir tanesini bulacağız, tamam.
Tamam, aynı anda ikisini de.
Gel gel oğlum, siviliz sivil gel. Gel hadi.
Bak indirdim silahı.
Tamam silahı bıraktık.
Mami Sarp nerede? Sarp nerede?
Bırak öldü.
Yapmıyor.
Lan beni niye sarılıyorsun? Enes katil.
Kim vuruldu? Enes Batur. Tamam be.
Eline bir şey oldu mu?
Biraz. Moraldi biraz. Benim şey kemiğe geldi de.
Beni vurmadı. Oğlum bu ne anasını satayım, benim silah. Arkadaşlar hayır, katil ben değilim. Katil Burak.
Yukarıda, yukarıda Atakan'ı ateş ediyor birisi var.
Ben ölüyorum. Pardon Burak. Aa!
Aç kağıdı aç. Atakan'ı vurdu. Atakan'ı vurdu. Ne?
Katil.
Atakan vuruldu, katilmiş.
Lanet olsun! Lanet olsun! Aa!
Mami katil galiba, Mami.
Beni Burak vurmadı, beni Mami vurdu.
Mami.
Muhammet niye vurdun?
Gel benimle. Geliyorum şimdi, bekle. Bekle, celladın olacak, bekle. Geliyorum, bekle sen.
Beni Burak vurmadı, beni Mami vurdu arkadaşlar.
Atakan ölürsün, info verme.
Beni Burak vurmadı, beni Mami vurdu.
Enes katil. Enes katil beyler.
Enes önüne gelene sıktığına göre katil beyler. Kimden şüpheleniyoruz? Benden mi?
Bilal katil.
Fatih sen bir ölüsün. Fatih yaşayan bir ölü. Enes katil.
Sen... <laughs> Vurulmadı.
Öldün. Enes Batur katil. Dışarıda.
Mermi bitti. Ben katil değilim. Baturay katil. Baturay katil beni vurmaya çalışıyor. Bana atıyor suçu. Vuruldum. Vuruldum. Mermi bitti a**.
Muazzam bir taktik uyguladım. Böyle bir şey olamaz.
Gelin oyun bitti. Mami saat nerede? Saat nerede?
Lanet olsun!
Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Herkes dağıldı. Bilal kaldı sadece yanımda.
En çok sevdiğim bölüm senle benim katil olduğum bölümdü.
Ya hepsinin içinden geçtik.
Harika bir oyunda Enes Batur'a abone olun.
<laughs> Senin?
Köprücük kemiğimden vuruldum.
O zaman kendinize bakın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.
Bak. Şunu göstersene.
Elinden vuruldu arkadaş.
Bir tane de şurada var bak.
Of.
Buradan vuran da Enes.
Yanında çıkan videoları tıklayarak önceden Zula oynadığım videolara gidebilirsiniz. Çatışmalıydı, action'lı oyunlardı.
Ben de Zula oynarım.
Sen de mi oynadın? <laughs> Neyse, kendinize şeye bakın. Silahlar oyuncak değildir. Silahlar güzel bir şey değildir. Biz spor için oynadık. Sus.
Sus lan.
Ne diyorsun?
Ne diyorsun?